Arkadaşlar videoya geçmeden önce e, videoda sesim çok kötü gelmiş. Şu anda kötü. E, biraz hastayım arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ben bugün sizlerle birlikte Ashe oynayacağız ve yeni ikimizle beraber. Yanımda Vein ve Ragnar var arkadaşlar. Onların kanalında ilk katlarına abone olabilirsiniz. E, açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ee, yeni, e, yeni ikimizle beraber güzelce oynayacağız doğuda.
I dream of the day after the tribes are unified.
Yeni iki beğendiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
I dream of no longer needing to live.
Abone olup e, zil tuşuna basarsanız, yani bildirimi açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve videoda like atmayı unutmayın. Şimdi yanımda e, Jhin var, yani Ragnar. Ben de Ashe aldım. Yani iki üç üç A D C yapıyoruz. Vayne'de e, Vayne'de ne aldı? Zed aldı Vayne'de.
Swiftly now.
Onlara da ilk kartlarından dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Evet, zaten ilk kartlarını koymamışsam açıklama kısmında kanalları var.
My aim is
Discord sunucumuza her türlü yardımda e, ulaşabilirsiniz Discord sunucumuzda. Video indirme olsun, oyunu açma olsun, ping düşürme olsun, her şeye ulaşabilirsiniz. Umarım sesim iyi geliyordur şu an.
to ice. You face death.
Mikrofon e, takmadım. Yani kulaklık takmadım. Ses kaydını telefondan aldığım için. Ben şu Can Eren'i arayayım. Alayım. Konuşmam.
My aim is steady. Swiftly now. Strike quickly!
Bunu kesersem ne olur? Yok, o daha hızlı vuruyor ya.
The cold does not forgive.
Şuraya bir görüş atacağım. Base bozmuyor muydu ya? Ben bozmuyor diye biliyordum.
Strike quickly!
Hmm.
There will be peace in the Freljord. I will forge it. You face an ice storm.
Ben base atayım en iyisi. Ne olur ne olmaz.
The bow is my will given form.
O Master güzel.
I
Master Master'ı kesti. Bizim Master daha iyi yani. Ee, tabii ki öyle bir şey yok yani. Kim keserse o iyi olmaz yani. İlk kez sonuçta bu. Ee, Astro arkadaşlar, o az kolay bir kelime seçmeye çalıştım. Anlamını şu an söylemeyeceğim.
Swiftly now.
İlerideki zamanlarda söylerim, açıklarım anlamını. Şu an ama e, söylemeyeceğim. Şuraya bir görüş atalım. Adam geliyor mu diye.
Show us a path.
Yok herhalde bir sıkıntı.
My arrows fly true.
Şunu atalım. Ah be. Vurmaya devam etseydim keşke yani flash'ı. Bu, bu basılı tutmak yerine, pardon konuşamadım. Ragnar hemen ulti ile yardım edeyim. Ragnar dal. Ragnar dalmalı yani. Aa, adam burada sandım ya.
The bow is my will given form.
Neyse tamam. Sıkıntı yok.
I am it.
Hala skorumuz iyi.
It is me.
Bir kill'den bir ölmeden bir şey olmaz. <laughs> Bugün niye konuşamıyorum ben ya? Şuraya bir atalım.
Show us a path. There will be peace in the Freljord. I will forge.
Ben niye ona vurdum ki? Yok, kalsın bari.
Fight quickly!
Ben nasıl eriyorum böyle ya? Kime eriyorum daha doğrusu?
Quickly now.
Bu sefer gezemeyeceğim. Jinx.
I don't. Fight quickly!
Kesme, keseme, keseme.
Fly!
Abi bu Jinx çok iyi oynuyor ya. Ben mi kötü oynuyorum anlamadım. Ya Jinx çok iyi oynuyor ya ben çok kötü oynuyorum ya. Bu ne? Adam tek başına alıyor bizi. Helal.
Let's see how close they can get.
Ee, şuna mı atsam, şuna mı atsam? Şunu atacağım. Kaç. Şurada bence. Aa, nasıl değmez, nasıl değmez, nasıl değmez o? Nasıl değmez?
Show us a path.
Şansım yok ki ya.
Swiftly now.
Abi nasıl değmez? Orada değseydi var ya, yılın oyunculuğu olurdu. Olmaz tabii ki de. Gene güzel oyunculuk yapmış olurduk.
My arrows fly true.
Ashe her zaman gibi çok bilmiyorum. Hiçbir karakteri bilmiyorum <laughs> arkadaşlar.
Avarosa guide.
Ee, Jinx arkadan geliyor bu arada. Tamam, kestik bu sefer bunu yani, kurtuluş yok mu? Bir zahmet buradan da kurtulamasın ya. Jinx ama Jhin ulti açtı, niye atmadın bu arada?
Fight quickly!
Ben de keser ya. Ben niye onu attım ki şimdi buradaki ya? Master bir Q, bir Q, bir Q, bir Q. Ah, don. Bizim adamlar sandım. Allah belanı versin, bizim adamlar sandım. Q at. Hadi triple. Triple var. Triple var. Triple var. Kestim kestim.
Avarosa, guide me.
Tamam. Bir kişi daha olsaydı ulti ile yardım ederdim. Tamam. Çok güzel oynuyor Master. Bu video ben değil Master yapıyor herhalde. <laughs> Normalde videoda olan benim. Benim daha iyi oynamam lazım ama Master çok daha iyi oynuyor benden.
Swiftly now.
Jinx, Jhin'i kesmemesi lazım. Jhin diyorum, Master Yi.
Not forgive.
Skorumuz çok da iyi sayılmaz ama gene de idare eder.
Let's see how close they can get.
Bildiğiniz gibi ben Yasuo'ya sıfır on dört giden bir videosu olan bir feeder'ım. Yani benden bir şey <laughs> bekleyemezsiniz.
Who will unite the Freljord?
Şeyde verlermiş. Şeyi alsak mı acaba? Şuraya bir atayım da. Bunlar geldi. Şifa basayım ya. Dışarısı otoban herhalde.
Top turret is under attack.
Tamam.
Strike quickly! Enemy turret destroyed. Attack this champion. Let's see how close they can. There will be peace in the Freljord.
Evet, devam ediyoruz. Bir base attım oradan.
I will forge it.
Oo, onlara yetişmem lazım. Oradan aa,
You face true ice. You face death.
minyonlar, siz niye itiyorsunuz?
Let's see how close they can get.
Onlar benim de. Şuraya tam atacaktım, adam geldi ya. Oho, kaç saniye sürüyor ki bunun şeyi ya, aşık etmesi. Kaç saniye sürüyor abi? Neyse tamam. Bunları bir dakika. Video çıkıyor bana. <laughs> Adam yok ya. Bana video çıkıyor. Benim master videom güzeldi ama bayağı yani. Feed demedim onda. Bunlar gibi. Video e, like atmayı unutmayın.
The bow is my will I am it.
Tekrar hatırlatıyorum. Bana da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
It is
Aa ya <laughs> yanlış adama değdi. Ona değmemesi gerekiyordu. Ona değseydi Master hem onu keserdi, ben onu keserdim.
Clan or tribe, they will join us.
Orada fight'ı kazanırdık.
This is the will of
Aha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuraya bir E atacağım. Adamlar nerede? Mid'de miymiş? Bir görelim hepsi. Zaten biraz görüş var ama. Okey, hepsi mid'de. Base'de olan yok. Okey. Ama biz öldük.
Strike quickly! Clan or tribe, they will join. This is the will of Avarosa.
Tamam. Çok iyi. Bu arada ben öldüm. Ben öldüm. Ben ölmedim. Spam olsaydı keşke. Nereye attın lan spam?
The bow is my will given form. I am it.
Adam karşımıza çıkacak dedim de.
It is me.
Of, iptal edemedim onu. Oho, ben gidene kadar.
Show us a path.
Ben ta nereden gidiyorum? Jin Jinx ölebilir.
Swiftly now.
Ve öldü de.
Strike quickly! Never
Kestim onu. Abi bu herifteki nasıl bir bal? Gerçekten nasıl bir şans var bu herifte ya?
can get.
Ben G G'yim. Yani tek tek Q ya. Şaka gibi bana tek Q attı ya herif yani. Böyle bir şey, tek Q ya, tek. Devam ediyoruz. Orada çok kötü bir oyunculuk yaşandı az önce.
Clan or tribe, they will join us.
F P S düştü hem de.
This is the will of Avarosa.
Şu an yani o fight'ta düşmüyor. Abi F P S'e ne oluyor be? F P S çıldırdı. Be, ya bu F P S'e ne oluyor? Şaka gibi altmış F P S açık. altmış F P S açsana. altmış F P S açık. Niye otuz F P S'te bu oyun ya?
There will be peace in the Freljord.
Ben böyle F P S düşmeye devam ederse bu arada oynayamam. Hı, elli dört elli altı ya şöyle. Şuraya bir ulti atayım ben. Oo, Baron'u ne ara aldınız abi siz?
The bow is my will.
Neyse, karşı taraftaki herkes öldü. Biz midden yer alalım.
You're not running.
Yani tek kazanma şansımız bu. Yoksa G G'yiz. Tamam, aldık bunu da. Belki diğerini de açarız. Ama Lux doğdu. Lux tutabilir mi? Tutmaz.
Herkes doğuyor yavaş yavaş. Vurun abi, biraz kuleye vurmaya devam edin. Kuleye kuleye tamam. Çık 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 çık. Ben şu şöyle atıp çıkacağım, tamam. Çık ha.
The bow is my will
Bizim master yanımıza değil bu arada. Kaybederiz bunu. Çıkın. Midi güzelce yardık. Sıkıntı yok. Bizim master bitirebilir aslında oyunu ya. Çok iyi. Ne oldu lan? Çok iyi. Bu arada benim tertemiz odam varmış, onu fark ettim. Öldü. Tamam, öldü. Tamam, oyunu bitir. Oo, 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 oo. Oo, bir anda e, Lux ulti atınca bayağı canım gitti. Amma da bir anda çıktı, beni kesti. Şu ölmeseydi iyiydi. Neyse tamam. dörde dört, dörde üç eşit yaptık. Biz daha öndeyiz. Biliyorum, onların hepsi de yakalandım. Az önce mesela kestiğim sahne şurada ben gidiyordum. üç kişi çalıdan çıktı. Ben kaçamıyorum mesela, adamlar kaçıyor nasılsa. Anlamıyorum ben. Ping bayağı var bu arada ya. Baksanıza, sağa çeviriyorum, sağa gitmiyor. Mid'den bayağı yardık aslında ya. Bir fight daha kazanırsak bu arada, herkes ölürse alırız bu maçı. Jhin öldü. Ben de öldüm. Ben e, şey anlamıyorum. Şimdi Deliler Hastanesi'ne YouTube'da ben çıldıracağım. Ben ne ediyorum? Ama ne atıyor da ediyorum onu <laughs> söylemek istiyorum ben ya. Maç yine çıldırdım. Bizimkiler bayağı iyi oynuyor. Ee, cidden. Ama yetmiyor. Aa, oh çok iyi. Ben yokum ama kule açamazlar. Oho, quadra kill. Efsane. Çok iyi abi. Bitti oyun bu arada, kazandık büyük ihtimal. Mazri'yi e, Şeye vurursa Nezuza. Nezuza. Ben niye konuşamıyorum? Zuza. Nezuza ne ya? Tamam bitti. Ee, evet arkadaşlar, bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve Discord sunucumuza gelip Dane ve Ragnar kanalına ilk kartlarından abone olup ya da açıklama kısmında da abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ee, sizleri seviyorum. Son olarak skor göstereyim ki dediğim skoru. Evet, Mazli'yi taşıdı. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.